Merhaba yatırımcılar, küçük bir mevduatla, birkaç on dolar kar elde etmek için birkaç saat veya gün süren işlemler açmak karsızdır. Bunu çok daha hızlı yapacağız. Bir Neptune scalping stratejisine ve ikili opsiyon sinyallerine ihtiyacımız olacak. Strateji 3 standart gösterge kullanır, Bollinger Bantları. Gösterge, mevcut trendin yönünü ve oynaklığını bildirir ve çizgilerin yatay hareketi düz görünecektir. Bu durumda, özellikle fiyat dar bir kanalda hareket ediyorsa, piyasadan uzak durmak daha iyidir. Üstel hareketli ortalama, Bollinger Bantları orta çizgisinin kesişimi veya sınırlarından geriye doğru kırılma rayı, bir anlaşmayı açmak veya kapatmak için bir sinyal olacaktır. Bir sonraki mumda opsiyonu açın. Harika osilatör. Osilatör sonunda ekrandaki önceki göstergelerin sinyallerini doğrulamalıdır. Aşağıdaki koşullar karşılandığında işlem sinyalleri ve açık opsiyonlar. Çağrı opsiyonu, fiyat ve hareketli ortalama, Bollinger Bantlarının alt sınırından, orta çizgisi boyunca, aşağıdan yukarıya doğru sıçrar. Muhteşem osilatör histogramı yeşil, sıfıra mümkün olduğunca yakın veya üstünde. Put opsiyonu, zıt koşullar. Fiyat ve hareketli ortalama, Bollinger Bantlarının orta çizgisini yukarıdan geçiyor. Üst sınırını aşmak için aşağı, kırmızı osilatör histogramı için, sıfır seviyesinin altında veya yakınında renk, döviz çiftleri üzerinde hiçbir kısıtlama yok, 1 dakikalık süreyi kullanmak oldukça mümkün ve 3 dakikalık son kullanma tarihi olan opsiyonlar, Amande ayrıca sinyalin gücüne bağlı olarak uyarlanabilir stratejiyi belirleyebilir. VFX uyarı sinyali, VFX uyarısından put, strateji tarafından onaylandı. 3 göstergede aşağıyı gösteriyor, Bollinger Bantlarının orta çizgisinin altında hareketli ortalamalar veya kırmızı renkli bir osilatör histogramı. 3 dakikalık son kullanma tarihi olan 30 dolar açın. Euro, Pound'da güçlü bir sinyal vardı. Mevcut işlem parada, son kullanma tarihinden 30 saniye önce. İşlem kârda. İlk opsiyon kârla kapandı. Bir sonraki sinyali bekliyoruz, Euro dolar. Hareketli ortalama, sıfır seviyesinin altındaki bazı osilatör histogramları için Bollinger Bantları orta çizgisini geçti. Put opsiyonunu açın, İngiliz sterlini. Göstergeler, VFX uyarı iptal sinyali için bir çağrı opsiyonu gösteriyor.
Sona erme tarihine 10 saniye kala. İkinci seçenek tekrar bir grafik, VFX uyarısından bir put opsiyonu sinyali için tüm koşullar, hareketli ortalama ve Bollinger bantlarının altındaki fiyat orta yükseklikte harika osilatör sıfırın altına hareket etmeye devam ediyor.